Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Yine kardeşlerimizden gelen güzel kazançlar. Bakalım dostlarımız, kardeşlerimiz neler yapmışlar, neler etmişler. Balıkçı Hasan'la birinci videomuza başladık. Yanımda Savaş kardeşim var.
Selamlar dostlar. Yepyeni bir videoyla sizler en sevdiğimiz seri sizden gelenler. Dostlarımız güzel betler. Bir kontrol ettim. Güzel betlerden bakalım neler yapmışlar. Aso'dayız. Flomut en sevdiğimiz oyun. Arkadaşımız iki buçuk bin beş yüz bet, yani iki yüz bin lira diyelim. Bakalım neler yapmış. Şansı daim olsun. Güzel iki Hasan'ı da yakalamış.
İki asomuz geldi.
Haydi bakalım. Burada güzel para var. elli K.
Bam bam bam.
Güzel. Devam. Haydi bakalım. Bir aso daha gönder.
Geldi bir asomuz daha.
Güzel bir aso daha geldi. Olur. Olur.
Şerefsiz aso bir bize gelmiyor ya.
<laughs> Gelir.
Aha geldi vallahi. Bam bam bam.
Çok güzel betten yakalamış bu arada.
Bir üst turdayız he.
Çok güzel betten yakalamış. Tebrik ederim dostumuzu. İnşallah güzel kazançlar almıştır. Dostlar kanallarımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Sizlerden ricamız. Telegram kanalımızın linkini de yorumlara bırakıyoruz dostlar. Oradan Telegram grubumuza, yani Büyük Dayı ailesine katılabilirsiniz. Haydi bakalım.
Haydi Asu.
Güzel. Güzel oğlum. Güzel. Aferin. Güzel. Burada güzel.
İki tanecik daha gönder.
Dostlar sizlerin de böyle güzel yüksek replaylarınız varsa Telegram'dan bizlere iletebilirsiniz. Değerlendiririz dostlar.
Hadi lan Asu, neredesin lan?
Geldi.
Geldi geldi, ahtapot geldi. Çekiyor Asu'yu. Çek şerefsiz adamı.
<laughs>
Kaldı bir Asu'muz.
Bu arada dostlar diğer kanalımızdan birazdan yayında olacağız. on sekiz otuzda bilginiz olsun. Herkesi yayınımıza bekliyoruz.
Asu'muz geldi. Bir üst turdayız.
yüz elli bini garantilemiş şimdi.
Aynen.
Burada da geçmezse, hakkını verirse çok güzel olur. Güzel para gitti.
Hadi Asu. Emecamın oğlu.
Nasıl adam ya?
Adam da su yapmaya başladı gene.
O yapmaz. O iyidir.
La kardeş dokuz spin var. dört tane asuya ihtiyacımız var ha. Geldi bir asu. Bir daha mı çekecek ne?
Geldi ya. Aç güzel paraları.
Araçtı.
Oo güzel, süper. Bam bam bam.
Bam bam bam.
Süper bir para var abi burada.
Güzel.
Süper. beş yüz yetmiş altı bin. Nice olur.
Cibili cibili şak şak şak.
Şak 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 şak. Olur. Aferin lan Asto sana. yedi yüz yirmi yedi bin. Nice. Haydi bir iki tane daha ver bari ödeme gelsin.
Hadi Haso kardeş.
Güzel olmuş, güzel.
Geldi Haso'muz.
Güzel. Burada güzel abi. yüz on yedi bin de böyle. Bam bam bam. Haydi bakalım.
Şangur şungur tangur tungur geliyor Haso.
<clears throat> on iki üç spin. <clears throat> Boş yapma be Asom.
Lan iki Haso'ya ihtiyacımız var lan. Yamuk yapma lan. Geldi bir Haso. Bir Haso kaldı.
Bir tane geldi.
İkide bir.
üç K'da böyle. sekiz yüz elli beş bin. Güzel abi.
Hadi lan Haso.
Güzel.
Son, son spin.
elli bin gitti.
Son spin gelmedi Haso.
Gelmedi.
Yan çizdi.
Çok güzel bir ödeme almış.
Güzel.
Kardeşimiz milyona yakın. sekiz yüz elli beş bin lira. Güle güle harca dostum. Şansın daim olsun.
Amin.
Haydi bakalım darısı başımıza. Diğer replayımıza geçelim. otuz betten dostumuz neler yapmış? Sweet Bonanza bin. Yani kardeşimize bol şanslar diliyoruz. Bakalım neler almış. Haydi bakalım. Dostlar yorumları, like'ları unutmayın. Sizlere zahmet. Şöyle desteklerinizi verirseniz çok çok mutlu oluruz.
Tarla çarpanımız geldi. bir iki yüz.
Haydi Sweet.
Gönder şu bini görek.
Bize yapmayın.
Size yamuk yapıyorsunuz hepiniz.
Dostlarımıza verin bari.
Şerefsizler.
Haydi bakalım.
Hepsi anlaşmışlar.
<clears throat> Güzel.
Buraya mı geliyor?
Güzel yeşil ver.
Hadi lan, hadi lan gönder şunu.
Karpuz ver. Çok güzel abi. Çok güzel.
Gönder şunu erikler.
Şeftali.
Bin geldi.
Güzel. Süpersin be.
Bam, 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 bam.
Aferin sana. Devam pembeler. Morcivertler. Abi çok güzel.
Üzümler maviler. Vallahi maviler de lan geldiler.
Kalp gelsin lan.
Kalpler.
Gelmedi.
Şimdi gelir mi?
Gelmedi. Çok güzel abi.
Gelmedi be. Bam, bam, bam.
Süper. bin elli. Süper bir ödeme almış kardeşimiz.
Çok güzel, harika.
dört yüz yetmiş iki bin. Nice abi. Olur. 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 Tadından yenmez. Haydi koskoca daha beş spin var.
Bir de uzatma gelir mi şimdi şeker?
Hakkını ver. Uzatmaya vermesin. Ödeme versin abi. Çok güzel vermiş zaten şu an otuz bete.
Verdi, verdi. Güzel verdi. üç çipim var.
Tamam boş yapacak belli oldu.
Boş yapacak.
Olsun. Çok güzel bir ödeme abi.
Aynen.
dört yüz yetmiş beş bin. Nice.
Hadi lan ha buraya elli çarpan.
elli geldi.
dört yüz yetmiş altı bin kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harca dostum. Şansın daim olsun. Doğru kullanın arkadaşlar. Kolay kazanılmıyor bu paralar. Bilginiz olsun. Haydi bakalım diğer replayımıza geçelim. beş Lions Megaways bakalım dostumuz dört betten neler yapmış. Şansı daim olsun diyelim. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
onu seçmiş. on, on beş x, otuz x. Bakalım neler yapacak.
Öf be, Ankara'lar gelseydi, şurada da Anka olsa ne güzel olacaktı.
Çok güzel abi.
Q'lar geldi, çok güzel.
Çok güzel abi. Max'ı almış. Max'ı almış.
Aynen almış. Harika geldi, on dokuz bin, on, yirmi bin.
Max'ı almış. Kardeşimize hayırlı olsun. Güle güle harca dostum. dört bete güzel Max win.
Harika.
Haydi bakalım.
Aha, dedeye geldik.
Aha, geldik Olympus'un çocuğu. Of of palma.
beş yüz elli beş yüz yetmiş çarpan kafadan attı vallahi.
Çok güzelsin abi. Süpersin lan. Üf, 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 üf.
iki yüz elli daha fırlattı dede lan. Bize bize ikileri zor fırlatıyorsun dede.
sekiz yüz yirmi. Süper. Vallahi süper. Bam bam bam.
Bam bam.
yüz elli bin max win almış. Güle güle harca dostum.
Maxim.
Abi bu oyunlar ne namussuz ya. Bize niye vermiyorlar böyle büyük dayı ya?
Arada yılda bir veriyorlar ya.
Yılda bir biz bir o kadar iki, iki, beş yüz katını veriyoruz onlara yani.
Demek ki biz, bizim nöbetimizde yılda birmiş kardeşler bak. <laughs>
Biraz Tyson'ını biraz izleyelim dedim de hoşumuza gitsin yani. yüz elli bin güle güle harca dostum. Şansın daim olsun. Haydi bakalım.
Ha, Merlin'e geldik.
Son replayımıza geçtik dostlar. seksen metreden Merlin'de bakalım dostumuz neler yapmış. Şansı daim olsun. Güle güle harcasın şimdiden diyelim. Dostlar kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden ricamız riski almış çarkı da çevirmiş bakalım.
Aman lan iyi yırttı.
<clears throat> Güzel.
Son dakikada yırttı ha. Ey ey ey.
Geldi geldi.
Gitti gitti gitti.
Rahat ol. Büyük dayı rahat ol. on sekiz free spin'e bakalım başlıyor. Neler yapmış. Hep beraber görelim. Dostlar birazdan on sekiz otuzda Büyük Dayı iki kanalında yayındayız. Bilginiz olsun. Herkesi oraya da bekleriz dostlar. Kanallara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizden ricamız.
Hadi bakalım Merlin White'ımız geldi. Larımız da geldi.
Biraz x'ler büyümesi lazım.
Büyüyecek büyüyecek biraz.
Baykuş geldi.
Vay kuş güzel geldi vallahi, harika oldu. Gelir de bize. Şimdi üçe dokuz atarsa iyi olur. Yaptı vallahi, harika oldu.
Haydi bakalım.
Güzel.
Hadi be Merlin. Mızraklar geldi, K'lar geldi.
K'lar geldi. Çok güzel.
Harika oldu. dokuz çarpanımız var.
Güzel. Devam. Daha on bir spin var. Mızrak gelsin ikiye.
Gönder mızrağı be. C'ler geldi. on gönder ama yok. on da yok.
Vur bir maksı, vur bir maksı kavası.
Bir yerde bir şeyler yapacak ama nerede yapacak? Bekliyoruz.
Gelir gelmekte olan ya, sessizliğe büründü.
Q'lar geldi. Mızrak gönder lan bire. C geldi maalesef.
Ama videolar, seriler çok güzel olmuş. Dostlarımıza tekrardan bol şanslar diliyorum.
Evet.
Şansları daim olsun.
Aynen aynen. Harika olmuş.
Dostlar güzel kullanın. Çok sık gelen bir şey değil bu. Haydi bakalım.
Hadi Merlin spin bitiyor ha.
Heh, geldi.
Max geldi. Max Megaways.
Tamam, burada şov var.
K'lar harika.
Şimşekle geldi.
Şimşek. Of bam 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 bam.
Süpersin. Bam bam bam. Süper be.
Harika vurdu, harika.
Gerçekten of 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 süper oğlum be.
Şimdi J de at bire. Bire de J at şimdi.
Daha ne atsın, ne atsın, daha ne atsın abi, süpersin be.
Atar atar, C de atacak. Atmadı lan. Çok güzel. Bam bam bam.
Süper bir ödeme almış, süper.
Harika.
Şov yapmış resmen, şov.
Son dakikada geldi ha.
Gerçekten. O Max Megawatt geldi mi zaten var ki bir şey oluyor yani.
He. yedi yüz yirmi bin.
Çok güzel ödeme.
K'lar da burada güzel.
Çok güzel tabi.
Harika. Bir daha bir şeyler gelsin, gelmedi.
Güzel. yedi yüz yirmi sekiz, yedi yüz otuz bin. Hadi son spin. Kardeşimize hayırlı olsun.
Gelmedi.
yedi yüz bin. Dostlar videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler olsun.